Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok kıymetli kardeşler, bugünkü hadis dersimizde inşallah hicretin önemi ve bizim hicretimiz anlamındaki hicretle ilgili hadis-i şeriflerin üzerinde durmaya çalışacağız inşallah. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta Perşembe günü, yani 20 Ağustos Muharrem'in biri ve 1442. Hicri yılbaşımız idi. Dolayısıyla bu konuyu işlemeye çalışacağız inşallah. Kardeşler, İslam tarihi miladi 610 yılında Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellemin nübüvveti ile başladı. 622 yılında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret etti. <clears throat> Bu tarihten önce de Müslümanlara iki defa Habeşistan'a hicret iznini verdi kardeşlerim. Evet. Dolayısıyla Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hicret etmesi ve kendisinden önce de Habeşistan'a iki defa hicret izni vermesi sabittir kardeşler. Hicretin önemi dedi kardeşler. Nedir hicretin önemi? Bununla ilgili biraz açayım kardeşler. Kardeşler, onlarca ayet-i kerime hicret eden muhacirleri övmüştür. Yani hicret amelini Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de övmüştür kardeşlerim. Bu hicretin ne kadar Allah katında kıymetli ve önemli bir amel olduğunu bizlere bildirmiştir. Yine kardeşler, hicretin önemini şuradan anlıyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem bizatihi kendisi hicret etmiştir. Mekke'deki sahabeleri Medine'ye göndermiştir, Habeşistan'a göndermiştir, hicret ettirmiştir ve daha sonra kendisine Cenab-ı Allah'ın izin vermesiyle Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu ile birlikte Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir. Bu da bize hicretin önemli ve kıymetli bir amel olduğunu bildirmek açısından önemlidir kardeşlerim. Yine kardeşler, hicret ile ilgili şu vardır ki İslam toplumunun meydana gelmesi ve İslam toplumunun üzerine İslam devletinin bina edilmesi ve İslam devletinin üzerinden, devletin imkanları üzerinden de yeryüzüne İslam'ın yayılması, yeryüzüne İslam'ın ulaşması da bir nevi hicret anahtarıyla gerçekleşmiştir kardeşlerim. Bu da bize hicretin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu bildirmiştir. Yine kardeşler, hicretin önemini anlamamız açısından Hazreti Ömer radıyallahu anhu döneminde, onun hilafeti zamanında Müslümanlara bir takvim belirleme ve bu takvim için bir olayı başlangıç olarak kabul etme üzerine bir istişare kurulu oluştu ve istişare etmeye başladılar. Her bir sahabe-i kiram değişik bir fikir bildirdi. Bu istişare içerisinde Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın viladeti, doğumu, Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın dünyadan ahirete irtihali, vefatı, işte takvimin başlangıcı olarak alınsın diyenler oldu ise de Bedir Savaşı'nı bir takvim başlangıcı olmasını teklif edenler oldu ise de Hazreti Ali radıyallahu anhu bu istişare içerisinde kendisine hak verildiğinde, konuşma sırası geldiğinde hicretin Müslümanların takviminin başlangıcı olması fikrini ortaya koydu. Emir el-Müminin Hazreti Ömer, Hazreti Ali'nin bu düşüncesini, bu görüşünü çok yerinde ve uygun görerek, diğer görüşlerden daha kıymetli ve olumlu görerek hicreti Müslümanların takviminin başlangıcı olarak ele almıştır. Ve o günden bugüne Müslümanların hicri yılbaşısı dediğimiz Muharrem'in biri ile beraber hicreti ne yapmıştır? Öne almıştır ve önemsemişlerdir kardeşler. Yine kardeşler, hicretin önemini ve kıymetini insanlık tarihi açısından düşündüğümüzde, insanlık tarihi açısından Hz. Peygamber'den sonra bir dönüm noktasıdır kardeşler. Hicret ile beraber insanlık İslam ile tanışma, insanlık Hz. Peygamber'e gelen öğretilerle, vahiy ile buluşma, tanışma fırsatı bulmuştur kardeşler. Hicret Medine İslam Devleti'ni kurmuştur. Medine İslam Devleti'nin üzerinden de bugüne dek insanlığa, insanlara, toplumlara, kavimlere, milletlere İslam'ın hükümleri, ahkamı, ilmi ulaşmıştır. Bu da bize hicretin gerçekten ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu bize ne yapmıştır kardeşler? Anlatmaya çalışmıştır, kavratmaya çalışmıştır. Kardeşler, şöyle bir hadis-i şerif ile Muharrem ayına değinip sonra bizim hicretimiz nedir? Asıl olan biz nasıl hicret edeceğiz? Biz nereye hicret edeceğiz? Bizim hicretimiz nasıl olması gerekir? O konuya döneceğiz inşallah. Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Muharrem ayı ile ilgili de şu hadis-i şerifi söylemiştir kardeşler. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç, Allah'ın ayı Şehrullah tabirini Muharrem ayı için kullanmıştır. Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur kardeşler. Ve farz namazlardan sonraki en faziletli ve kıymetli namaz da gece namazı, teheccüd namazıdır diye bildirmiştir. Burada biz Muharrem ayının aslında ne kadar kıymetli ve ne kadar önemli olduğunu, bunu ibadetle, oruçla, zikirle, namazla, kıyamla, gece namazlarına kalkmakla geçirmemiz gerektiği noktasında bu hadisi bir işaret olarak söyledim. Ama asıl konumuz burada şudur ki kardeşler, bizim hicretimiz nedir? Evet. Kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müminlerin hicretinin şu olduğunu söylemiştir kardeşler.
Muhacir yani hicret eden kimse Allah'ın yasakladığı kötülük ve günahlardan uzaklaşan ve onları terk eden kimsedir diye buyurmuştur kardeşler. İmam Buhari'de geçen sahih bir hadistir. Evet, muhacir kimmiş? Allah'ın yasakladığı günahlardan, haramlardan uzaklaşıp onları terk eden kimse muhacir kimsedir kardeşler. Evet, nasıl ki hicretin aslında bir yerden başka bir yere göç etmek, doğup büyüdüğü bir yerleri terk etmek, işini terk etmek, evini orada terk etmek, akrabalarını terk etmek anlamında ise burada da Allah'ın yasaklamış olduğu günahlardan, haramlardan uzaklaşmak, onları terk etmek de muhacir kimsedir kardeşler. Gerçekten çok önemlidir kardeşler. Hicret etmek kolay bir şey değildir. Doğup büyüdüğün, yerleşmiş olduğun yeri terk etmek, yeri geldiği zaman anneni, babanı, eşini ve çocuklarını terk etmek ki nitekim sahabe-i kiram böyle yapmıştır kardeşler. İşlerini, kurulu düzenlerini, şimdiye kadar hayatlarını sürdürdükleri bu şehri, bu mekanı, bu köyü, bu şehri, bu sokakları terk ediyorlar kardeşler. Vallahi bu kolay bir şey değildir kardeşler. Çok zor bir şeydir. Zor bir iştir ki Allah bu hicret amelini yerine getirenleri, yani muhacir olanları Allah övmüştür kardeşler. Onlardan razı olmuştur. Onlara cennetleri bahşeylediğini bizlere haber vermiştir. Dolayısıyla kardeşler, şimdi muhacir kimse de Allah'ın yasakladığı günahları, haramları terk ediyor. İşte bu da kolay bir şey değildir kardeşler. Çünkü her bir günahın içerisinde şeytani bir cazibe vardır. Her bir haramın içerisinde şeytani bir lezzet vardır kardeşler. Bir haz vardır. Gayri meşru bir tat var orada, bir lezzet var kardeşler. Nefsin hoşuna giden bir orada iş vardır kardeşler. İşte bunu terk etmek zaten nefsi yenmek demektir. Bunu terk etmek şeytanı yenmek demektir kardeşler. Günahlardan, haramlardan, yasaklardan kaçındığımız zaman aslında mücadele etmişiz. Aslında bir savaşma halinden galip gelmişiz demektir kardeşler. Çünkü nefis ve şeytanla mücadele haramları terk etmekle olur kardeşler. Yasaklardan kaçınmakla olur. Günahlardan uzaklaşmakla olur kardeşler. İşte bu da kolay bir şey değildir. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kimselere muhacir diyor. Yani bunlar hicret etmişlerdir.
Evet, başka bir hadis-i şerifte kardeşler, Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların emin olduğu, selamette olduğu kimsedir kardeşler diyor. Muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeyleri terk eden kimsedir. Diğer hadisle birbirine paralel ve birbirine benzer hadislerdir. Bu da İmam Buhari'de geçmektedir kardeşler. Evet, Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların selamette olduğu, emin olduğu kimselerdir. Bu da çok önemlidir kardeşler. Ama konumuz bu olmadığı için inşallah başka bir hadis dersimizde bu konuyu ele almaya çalışacağız. O gün biraz daha geniş bir şekilde bu bölümün üzerine duracağız. Lakin bugünkü dersimiz hicret ile ilgili olduğu için biz daha çok o kısımla ilgileniyoruz. Ve burada hadisin ikinci kısmında muhacir de bir tanım yapıyor Allah Resulü. Allah'ın yasakladığı şeyleri terk eden kimse muhacir kimsedir kardeşler. Rabbimiz bizi bu kimselerden eylesin inşallah. Evet, Abdullah bin Amr radıyallahu anhu bir hadis-i şerifi bize şöyle aktarıyor kardeşlerim. Diyor ki bir adam geldi ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama, ey Allah'ın Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem, hangi hicret daha faziletlidir diye sordu. Hangi hicret daha faziletlidir diye Hazreti Peygamber'e sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabiye, bu soruyu soran kimseye şöyle cevap vermiştir. Allah'ın yasakladığı, yani haram kıldığı şeyleri terk etmendir buyurdu. Bu hadis Kütüb-i Sitte'de geçmektedir. <coughs> Ebu Davud ve İmam Nesai rivayet etmiştir. Şimdi burası çok önemlidir kardeşlerim. Hangi hicret daha faziletlidir? Evet. Allah rızası için bir bölgeyi terk etmişsin. Bir şehri terk etmişsin. Elbette ki bu çok kıymetlidir. Elbette ki bu zordur ve Allah'ın yanında kıymetlidir kardeşlerim. Lakin bundan daha kıymetli olan, bundan daha faziletli olan ve bundan daha önemli hicret ise Allah'ın yasakladığı günahlardan, çirkinliklerden, fenalıklardan uzaklaşmandır diyor. İşte bu hicret daha kıymetli ve anlamlıdır. Dolayısıyla kardeşlerim, biz hicreti bu şekilde anladığımızda Hz. Peygamber'in bize hicret olarak tavsiye ettiği, bize hicret olarak göstermiş olduğu bu amel, bu yol kardeşlerim, aslında her gün bizim hicret yapabileceğimizi, her gün muhacir sevabını alabileceğimiz fırsatını ne yapmıştır? Bizlere bildirmiştir kardeşlerim. Evet, demek ki her bir günaha red çektiğimizde, her bir Allah'ın yasakladığı şeyden uzaklaştığımızda orada bir muhacir oluyoruz ve orada bir muhacerat sevabı kazanıyoruz kardeşlerim. Gerçekten bunu öyle anlamamız lazım ve bunu böyle değerlendirmemiz lazım. Evet. Kardeşler, başka bir hadis-i şerifte Fudayk Ebu Beşir radıyallahu anhu ismindeki bir sahabe-i kiram Allah Resulü aleyhissalatu vesselama şöyle soruyor kardeşler. İnsanlar hicret etmeyenin helak olduğunu zannediyorlar, düşünüyorlar. Bu doğru mudur ya Resulallah anlamında bir soru soruyor Peygamber aleyhissalatu vesselama. İnsanlar hicret etmeyen kişinin, kimsenin helak olacağını zannediyorlar, düşünüyorlar. Yani herhangi bir Müslüman eğer hicret etmemiş ise onun helak olacağını düşünüyorlar. Bunun hayatına bir eksiklik olduğunu düşünüyorlar. Bu doğru mudur ya Resulallah diye Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselama bu soruyu soruyor. Hz. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Fudayk'ın bu sorusuna şöyle cevap veriyor kardeşlerim. Ey Fudayk diyor, namazı kıl, zekatı ver ve kötülüklerden de hicret et. Ondan sonra yeryüzünde dilediğin yerde yaşa, dilediğin yerde yerleş diyor. Evet, namazı kıl, zekatı ver ve Allah'ın yasakladığı kötülüklerden, günahlardan, haramlardan uzaklaş. Bunları yaptıktan sonra yeryüzünün neresine oturuyorsan otur, yeryüzünün neresine yerleşiyorsan yerleş. Bu çok önemli değildir. İşte kardeşlerim, Hazreti Fudeyk'in sorduğu soru ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onun sorusu üzerine bize öğrettiği yol ve yöntem kardeşler. Usul, metot kardeşler. Namazı kıl, zekatı ver ve kötülüklerden de uzaklaş. O zaman sen muhacirsin. Nerede oturduğun önemli değil. Nereye yerleştiğin önemli değil kardeşlerim. Evet. Yine başka bir hadis-i şerifte kardeşler, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bildirmiştir kardeşler. Ortalık kargaşa içindeyken ibadet etmek bana hicret etmek gibidir. Yani kardeşlerim, Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın arkasından onun gitmiş olduğu yere hicret etmek ne kadar kıymetlidir değil mi? Ne kadar önemlidir değil mi? Çünkü Hz. Peygamber'i taklit ve takip ediyoruz kardeşler. O hicret etmiş, biz de hicret ediyoruz. Ve ona hicret ediyoruz kardeşler. Hakikaten bu çok kıymetli bir ameldir. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ortalık kargaşa içerisindeyken, yani insanların günahlarla iç içeyken, insanlar fitne ve fesat içerisine boğuşuyor iken, İnsanlar Allah'tan uzaklaşmış iken, İslam'dan uzaklaşmış iken, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden uzaklaşmış iken, bütün bu <clears throat> olumsuzluklar içerisinde kim ibadete devam eder ise, kim ibadet üzerine olursa, ki ibadetin iki temel ayağı vardır kardeşler. Birisi Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek, ikincisi Allah'ın yasakladıklarından uzaklaşmak, terk etmek. Birisini yerine getirmek, diğerlerini ise terk etmek, yasakladıklarını. İşte ibadetin esası budur kardeşler. Dolayısıyla kardeşler, kim ibadet üzerine kalırsa olur ise, yani Allah'ın farzlarını yerine getirir ve Allah'ın yasakladıklarını da terk eder ise, işte bu kimse bana hicret etmiş gibidir. Benim arkamdan benim gittiği yere gelmiş gibidir kardeşler diyor. Evet, bu hadisten de yine anlıyoruz ki kardeşler, ibadet üzerine kalmak, Allah'ın yasakladıklarından uzaklaşmak ibadetin önemli bir esasıdır ve bunu yerine getirdiğimiz zaman kardeşler, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile hicret eden sahabe-i kiram gibi oluruz kardeşler. Onların almış olduğu sevabı alırız kardeşler. Onların yükselmiş olduğu muhacir makamına bizler de ulaşmış oluruz kardeşler. Evet kardeşler, ve dersimizin sonlarına doğru gelir iken şu cümleler ile, şu sözler ile dersimizi tamamlayıp öyle kapatalım kardeşler. Kardeşler, günahları ve haramları terk etmek farzdır. Yani her bir günahı terk etmek bir farzdır. Bir farzı yerine getirmektir kardeşler. Farzı yerine getirmekle eşdeğer demiyoruz kardeşler. Farzı yerine getirmektir. Çünkü Rabbimizin yasakladığı her bir şeyi yerine getirmek, Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmek ve o bir farzı yerine getirmektir kardeşler. Evet, her bir günahı, her bir haramı terk etmek Allah'ın bir farzını yerine getirmektir kardeşler. Her bir farzı yerine getirmek de milyonlarca sünnet-i seniye yerine getirmekten daha eftaldır kardeşler. Yani bir yerde sünneti getirme durum, sünneti yaşama yerine getirme durumuyla karşı karşıyayız. Ama şu risk de var, orada bir günaha bulaşma durumumuz vardır. Milyonlarca sünneti yerine getirmek bir günaha terk etmek kadar bize sevap kazandırmak kardeşler. Neden? Biraz önce dediğimiz gibi günahları terk etmek, haramları terk etmek Allah'ın farzlarından birer farzdır. O farzları yerine getirmek işte sünnetleri yerine getirmekten çok çok ama çok daha faziletlidir, önceliklidir ve önemlidir kardeşler. Bundan dolayı kardeşler biz Bazı kardeşlerimizin, bazı Müslümanların düştüğü gibi sünnet-i seniyeleri yerine getirmekle uğraşırlar iken Allah'ın haramları, günahlarıyla iç içe yaşarlar. İşte bu büyük bir tezattır. Bu çok büyük bir karışıklıktır, karmaşıklıktır kardeşlerim. Biz öncelikle günahları terk edeceğiz. Biz öncelikle Allah'ın yasaklarından uzaklaşacağız kardeşler. Onları terk edeceğiz. Ondan sonra sünnet-i seniyeleri yerine getireceğiz kardeşler. Çünkü onlar daha önceliklidir kardeşlerim ve daha anlamlıdır. Dolayısıyla kardeşlerim, zor ve zahmetli bir zamanda yaşıyoruz. İslam alimlerinin tabiriyle ahir zamanı yaşıyoruz. Yakın zamanımızın büyük alimi Üstad Bediüzzaman'ın deyişiyle felaket ve helaket asrının içerisinde yaşıyoruz. Her tarafımızı günahlar sarmış kardeşlerim. Öyle bir sarmışlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde kişi o zamanda sabah evinden mümin çıkar, akşam evine kafir döner. Akşam mümin iken sabaha kafir olarak çıkar. O kadar tehlikeli ve o kadar günahların iç içe yaşadığı bir dönemde her tarafımızı sarmışlar kardeşlerim. Gerçekten sağa baktığımızda günahlar, sola baktığımızda günahlar. Konuşmalarımız hep günah içerikli, dinlediğimiz şeyler hep günah içerikli kardeşler. Kalp ve aklımız da sürekli günahlarla meşguldür. Öyle bir zaman diliminde yaşıyoruz. İşte bu zaman diliminde kardeşlerim, günahları terk ederek, Allah'ın yasaklarından uzaklaşarak muhacir unvanını kazanmak ve muhacirlerin sevabına erişme durumumuz vardır kardeşlerim. Dolayısıyla kardeşlerim, umutsuz olmadan, ümitsiz olmadan her bir günaha çağrı yapıldığında, her bir günaha davet edildiğimizde oradan hicret etmemiz, orayı terk etmemiz, oradan uzaklaşmamız gerekiyor. Ve bunu yapanlar kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın deyişiyle ortalığın kargaşayı aldığı bir dönemde ibadet üzerine kalmak, yani farzları yerine getirmek, Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek, yasakladıklarından da kaçınmakla muhacir oluruz, hicret etmiş oluruz kardeşler. Bu şuur ve bilinçle kardeşler, özellikle Muharrem ayı da bir fırsattır. Muharrem ayı da hicretimiz için, hicretlerimiz için kardeşlerim bir fırsat bilerek onu iyi bir şekilde değerlendirip sürekli haramlardan ve günahlardan kaçınmakla kendimizi hicret ameline alıştırmamız lazım. Ve kendimizi sürekli bir muhacir durumunda, muhacir konumunda ve muhacir pozisyonda görmemiz lazım kardeşler. Rabbimiz bizi bu amele erişenlerden, sürekli hicret eden, sürekli muhacir olan müminlerden eylesin inşallah. Hicri 1442. yılımız bu anlamda bizlere ve bütün İslam alemine mübarek olsun. Allah muhaceratlarımıza, hicretlerimize günahlardan kaçınmakla İnşallah birer vesile kılsın deyip bugünkü hadis dersimizi de bitirip inşallah başka bir hadis dersimizde Cenab-ı Allah'ın izniyle tekrar kavuşuncaya, buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olunuz kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.